Ethem. Emre girdi araya. Özür dilerim, Şevket girdi araya. Şevket. Gökhan kaleciyle karşı karşıya. Gökhan vurmadı. Arkadaşlarını bekledi. Ortası. Defans uzaklaştırdı. Şimdi Doğukan. Doğukan gidiyor. Şutu out. V dört Gecekondu gol için Kadir dokunamadı Emre. En geride Berkay, Şevket. Emre. Emre'nin pası Şevket. Kaleye Emrah'a çarptı top. Berkay. Şimdi şut. Korner. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu Şevket'ten. Gökhan çok net bir fırsatı tepiyor. Basit bir hata. Ethem geçmedi top. Yusuf. Şut. Hakem öncesinde faulü tespit ediyor. Köşe vuruşunu Ethem kullanacak. Ethem korneri kullandı.
Ha tamam, şöyle diyorsan olabilir bak. Burak.
Kafa vuruşu. Seken top. Kaleci geçit vermiyor. Şimdi Gökhan topu uzaklaştırmak istiyor. Gökhan. Mert girdi araya. Mert güzel de bir çalım. Mert'in şutu. Orta geldi. Zeki Emir elinden kaçırdı. Ethem. Mert şut. Out. Gökhan. Dursun'da kaldı. Dursun. Ethem tekrar Dursun. Dursun şık bir çalım çıkarttı Doğukan'a. Doğukan yanalarda. Dursun girdi araya. Dursun. Dursun. <clears throat> Üç kişinin arasından çıkmaya çalışmıştı. Ethem ortası. Direği yalayan top out'a çıktı. Şut orta karışımı bir top. Gökhan. Basit bir pas hatası. Dursun çıkarttı Doğukan'a. Doğukan topun dibine giriyor. Out.
Mert. Yusuf Dursun'a çıkarttı. Dursun. Mert ayak koydu topa. Mert çıkartıyor Dursun'a. Dursun ortası Doğukan gene kaçtı. Doğukan bugün dünyaları kaçırıyor. Şevket ters tarafa. Emrah'ta kaldı. Dursun, Mert topun dibine giriyor Ethem. Ethem çıkarttı. Ethem harika bir çalım. Zeki Emir Bağcı. Yusuf pası Doğukan'a geçmedi. Emre. Kadir topa basmıştı Doğukan. Doğukan'dan Mert. Doğukan aldı önüne Doğukan. Şut kalecide kaldı. Zeki Emir Bağcı geçit vermiyor. Kaleci barajı ayarlıyor. Şut. Bir anda Emrah'ın önünde kaldı. Emrah'ın şutu. Berkay ayak koydu. Emre. Köşe vuruşunu Emrah kullanacak. Emrah topun dibine girdi. Şevket uzaklaştırmıştı. Şut şansı üstten out. Dursun. Dursun. Şut şansı arıyor. Dursun'un pası Doğukan. Doğukan gene geçemedi. Zeki Emir Bağcı topa yerde müdahale ediyor. Doğukan'a ikinci şans tanımadı şimdi. Gökhan için bir kontra atak şansı. Ahmet Elmas topu uzaklaştırdı. Emre. Yerden Emrah çıkarttı. Yusuf, Yusuf'tan Dursun. Dursun'un şutu gene kaleci. Zeki Emir Bağcı arkalar çıkartıyor. Dursun şık bir çalım çıkartıyor. Doğukan bıraktı. Harika bir gol. Yusuf astı. Emre, Berkay. Önde baskı var son Osmanlılar'da. Kadir. Kadir topu sürüyor. Çıkarttığı noktada hiçbir arkadaşı yok. Mert Dursun.
Emrah yerden Emre, Emre'den Dursun. Dursun Doğukan'a, Doğukan çıkarttı. Yusuf, Yusuf'tan Emre. Emre ara pası harika. Doğukan kaleciyle karşı karşıya. Doğukan gene kaçırıyor. Çizgide Emre Bahçeci topu uzaklaştırdı. Emre basit bir hata. Korner. Doğukan. Yusuf. Yusuf'un pası Dursun. Dursun. Çekti topu dışarıya. Yusuf. Yusuf'tan tekrar Dursun. Out. Kadir, Emrah kayarak topa müdahale ediyor. Şevket ters tarafta Gökhan. Gökhan'ın pası. Mert uzaklaştırdı topu. Emrah oynadı. Dursun iki kişinin arasından harika kurtuldu. Dursun şut şanslanıyor. Dursun çıkarttı. Yusuf, Yusuf Doğukan'a. Doğukan. Skor iki sıfır oluyor. Doğukan'ın gol krallığı için altı gole daha ihtiyacı var. Yusuf. Yusuf'un pası Doğukan. Doğukan çıkartıyor Yusuf'a. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Kalede Zekir Emir Bağcı var. Topun başında Doğukan. İkisi de çok dikkatli. Doğukan birkaç kez geçememişti. Top direkten döndü. Out. Berkay ters tarafa göndermek istedi. Yusuf ayak koymuştu. Şimdi Emre Bahçeci. Emre, Berkay. Berkay'dan Gök. Yusuf tekte Emre. Emre'den Dursun. İnce bir pas Dursun. Kaleciyle karşı karşıya çıkardı. Doğukan. Skor üç sıfır. İkinci yarı Mustafa Kaynan düdüğüyle başladı. V for Gecekondu topu rakibine centilmence bıraktı. Yusuf'un şutu üstten out. Gökhan. Berkay. Gökhan şut. Ahmet bir an elinden kaçırdı. Korner.
Köşe vuruşu kullanıldı. Şevket ıska geçti. Emrah. Tek de Dursun'u buldu. Dursun ilk rakibinden kurtardı. Dursun kaleciyle karşı karşıya. Emre Bahçeci'nin bir müdahalesi var korner. Gökhan kaleciyle karşı karşıya. Kaleci kalesinde değil. Gökhan ayağa kaydı. Dengesini kaybetti. Şimdi Doğukan. Doğukan ayağından açmıştı. Gökhan'a ince bir pas. Kaleci Ahmet. Dursun, Doğukan, tekte Emre. Dursun, tekrar Doğukan. Doğukan rakibinden kurtardı, ortası. Out. Doğukan çekti şut. Gene Zeki Emir Bağcı. Tekrar Doğukan şut şans arıyor. Defansa çarpan top kornere çıktı. Doğukan çekti şut. Gene Zeki Emir Bağcı. Tekrar Doğukan şut şans arıyor. Defansa çarpan top kornere çıktı. Dursun dışarı Mert. Fark dört oldu. Dursun. Dursun'un pası Doğukan kaleciyle karşı karşıya ayağa kaydı. Şevket kurtardı topu Şevket kaleye bakıyor, şut yandan out. Yusuf. Yusuf'un pası Doğukan. Doğukan'dan ince bir pas Yusuf dışarı çıkartıyor Mert. Şimdi Dursun. Dursun'un pası Doğukan. Kalecilik karşı karşıya, top filelerde. Doğukan'ın üçüncü golü oldu. Kaldı dört. Mert. Mert. Emre kapatıyor Mert'i. Yusuf. Emre. Pas Yusuf. Yusuf ilk rakibinden kurtardı. Doğukan baktı kaleye. Top filelerde.
Şevket. Şevket yükseklik kazandırdı Gökhan. İyi bir pas değil. Dursun aldı önüne Dursun. Doğukan Dursun düşüncesi kaleci Zeki Emir Bağcı'da kaldı.
Yani mücadele ediyor abi. Çalışan adamı severim ben.
Emre sert şut, top filelerde. Harika bir gol Emre'den. Doğukan baktı kaleye, top filelerde. Beşinci golü Doğukan'ın. Dursun geriye Emre. Emrah. Doğukan. Doğukan kaleye bakıyor Zeki Emir Bağcı. Bu sefer geçit vermedi Doğukan'a. Emre yükseklik kazandırdı. Emrah girdi araya. Emrah. Doğukan, Yusuf. Yusuf Doğukan'a çıkarıyor. Doğukan'ın şutu. Zeki Emir Bağcı ayak koydu topa. Şimdi Mert, Doğukan. Doğukan kaleye, gene Zeki Emir Bağcı. Top hala son Osmanlılar'da. Şimdi ters tarafta Dursun.
Top seviyor dedin ya biraderim.
Dursun, Doğukan. Doğukan kaleye baktı, out.
Kaç gol ihtiyacı var ki?
Doğukan baktı kaleye, harika bir gol daha. Astı resmen Doğukan Söğüt. Doğukan kaleciyle karşı karşıya, top direkten döndü. Köşe vuruşunu Yusuf kullanacak. Yusuf. Yusuf topun dibine girdi Emrah. Kafasıyla uzaklaştırmak istiyor. Mert'in şutu gene Zeki Emir Bağcı. Şimdi kontra atak şansı Şevket. Şevket iki kişinin arasına girince topu kaybetti.
Emrah, Yusuf, Yusuf'tan Doğukan, Doğukan, Gökhan girdi araya. Gökhan topu Zeki Emir Bağcı uzaklaştırdı. İki Emre'nin mücadelesi. Şimdi Dursun. Dursun'dan Emrah, Emrah'tan Emre. Emre ilk rakibinden kurtardı. Ara pası düşüncesi top geçmemişti. Mert, Doğukan, Doğukan kaleciyle karşı karşıya, top filelerde. Fark iyice açıldı. Şevket. Şut! Ahmet Elmas. Geçit vermedi Şevket'e. Köşe vuruşu kullanacak Son Osmanlılar. Mert ortaladı. Direkt kalecinin kucağına. Zeki Emir Bağcı uzun bir top Şevket'e doğru. Şevket. Şevket çıkarttı Emre. Emre şut! Harika bir gol daha Emre'den. Doğukan baktı kaleye, sert şut. Yandan out. Dursun. Doğukan tekrar Dursun'a. Dursun, Emre, Emrah özür dilerim. Şimdi Doğukan. Doğukan kurtardı topu. Doğukan sert şut. Kemir Bağcı.
Yemin ediyorum kaleciyi dövüyor toplar ya.
Şimdi Mert. Mert'ten Doğukan, Doğukan'dan Mert. Mert tekrar Doğukan'a. Doğukan'ın bu sekizinci gol oluyor. Uzaktan bir şut. Kaleciden büyük bir hata. Top filelerde. Doğukan bastı. Mert. Mert'ten Emrah. Emrah dışarı çıkartıyor. Doğukan bomboş kaleyi tamamlıyor. dokuz oldu. Artık farkı sayamıyoruz.
Dursun. Doğukan tekrar Dursun. Doğukan. Yusuf. Yusuf'un pası. Mert. Mert çıkarttı Yusuf'a. Yusuf'tan Dursun. Dursun'un şutu top filelerde.